أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, Kitab-ı Zekat bölümünün yedi yüz yirminci hadis-i şerifinden devam ediyoruz. An Abdullah bin Ebi Evfa radıyallahu anhuma kal demiştir. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İzâ etâhu kavmun, ha ona getirdiği zaman bir kavm, bir cemaat bir sadakatim zekatlarını ona getirdiklerinde kal derdi. Allahümme salli ala ali filan, filan kabile, filan cemaata Ya Rabbi sen rahmet et. Salli aslında rahmet et ama peygamberlere bu yani bu lafz bu lafzla peygamberler için e, kullanılır. Yani biz normal avam e, müminler biz birbirimize Allahümme salli ala falan diyemeyiz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yani bu bu lafzda biraz daha tazim var, saygı var. Evet. Yani ama Peygamberimiz Aleyhisselam kendisi kendi hakkını başkalarına verebilir. Onun için filan kabile Allahümme salli ala filan kabile demiş. Yani filan ali filan yani filan kabile. Fe'atahu ebi bi sadakati. Abdullah diyor. Babam da diyor sadakasını getir, zekatını. Babası ki e, e, Ebu Evfa, Ebu Evfa. Fekal dedi Allahümme salli ala ali Ebi Evfa. Yani ala Ebi Evfa ve ali Ebu Evfa, Ebu Evfa ve ehli beytine salat et, yani rahmet et. Ha, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem demek ki zekatını getiren birisine dua edilir. Ha, yani ya Rabbi işte ona malına bereket ver, ona rahmet et. Yani birisi bir evet e, iyilik yaptığı zaman ona ne söyle e, dua yapılır. Evet. yedi yüz yirmi birinci hadis-i şerif An Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem enne raculen min Beni İsrail. Ha, yani bu gerçekten çok ilginç yani yani e, hakikaten de insanı çok etkileyen bir hadis-i şeriftir. Beni İsrail'den birisi salih bir insan, muttaki bir insan seele istemiş ba'de Beni İsrail. Ha, Beni İsrail'den bir, bir kısmını bir adamdan istemiş. Neyi istemiş? Bir en yuslife, ona borç vermesini. Borç vermesini elfe dinar. Ödünç, ödünç. Ha, bin, bin dinar ona ödünç istemiş. Yani ihtiyacı var. Ha, bana bin dinar ödünç ver demiş. Fedefa aleyh, defa o da ona vermiş yani. Ona vermiş. Ha, hatta yani o diğer hadislerde ondan bir ahd almış. Yani sen nasıl getirir demiş, ben Allah'ın izniyle yani o e, Demiş Allah Azze ve Celle benim vekilimdir, kefilimdir. Yani Allah Azze ve Celle o araya koymuş. Ondan sonra feherece çıkmış fil bahri, denizde çıkmış. Felem yecid merkeben. Ha. Ha, yani götürmüş, ihtiyacını görmüş. Ondan sonra tekrar geri gelecek. Deniz var arada, deniz var. Ha. Geri gelecek, denize gelmiş. Gemi bulamamış. Vaat ettiği zaman da gelmiş. O ya şimdi ben demiş, ben o adama karşı ben götürmesem, zamanda götürmesem yanlış yapmış olurum. Ayıp olur. Ahdimi bozmuş olurum. Ha, o denize gidiyor, gemi bulamıyor. Yani borcu geri getirecek, geri götürecek. Feherece denize çıkmış. Felem yecid merkeben. Gemi yok. Feahaze ne yapmış? Demiş ya Rabbi sen beni söyle utandırma, beni mahcup etme. Bu zaman yani zamana riayet etmiş, bak borcuna riayet etmiş. Ha yani o o dürüstlük ve sağlamlık var ya, o dürüstlük ve sağlamlık, ha işte onun bereketiyle ne yapmış? Feahaze haşe, bir tahta almış, ha, bir odun parçası. Fennekara, içini oymuş, içini oymuş. Ha. Feedhale fi elfe dinar. Bak bin dinarı onun içine koymuş, üstünü kapatmış artık o, o gün şartlarda. Ferrama biha fil bahr, denize atmış. Allah'a tevekkül etmiş. Ha. Ya o adam demiş ya Rabbi sana güvendi. Ben senin ismini söyledim. Sana güvendi. Ya Rabbi sen de beni mahcup etme. Denize atmış. Feharece. O öyle denize atmış. O deniz yani. Feharece çıkmış er-racüllezi. O adam ki kâne eslefe, ona ödünç vermiş adam. O da denizin yanına kenara çıkmış. Yani av, e, balık avlamak için ki çıkmış. Feizen bil haşeb. Bir odun parçası görmüş. Odun parçası. Tabii. Bir, bir anda feahaza li ehli. Ehline almış götürmüş. Hatta bir odun olarak odun. Bir odun parçası. Bunu ben götüreyim odun olarak kullanayım demiş. Ha. Fezeker hadise, işte bu hadisi zikretmiş. Felemma, ha, yani adam demiş işte ben odun olarak getirdim. Felemma neşer, açınca vecedel mal. Bin dinarını orada buluyor. Bin dinarını buluyor. Bak Rabbul Alemin, bak insanı böyle mahcup etmez. İnsan sağlam olursa, güvenilir olursa, yani hiçbir zaman Allah onu mahcup etmez. Sağlam, dürüst, ha, hainlik yok, art niyet yok. Allah onu mahcup etmez. İşte bak bu nasıl bir örnektir gerçekten yani. Ha, Müslümanlar için yani örnek alınacak bir olaydır. Bu hadis-i şerif Buhari'dir yani. Haşa, hikaye hikaye değil yani. Uydurma değil. Gerçektir yani. Ha. Gerçek olmuştur yani. Ha. Ya.
Ha, adam ona borç verince bana kefil getir demiş. O demiş kefa billahi kefile. Allah aramızda kefil olarak getir. Yeter. Bana şahit getir demiş. O da adam demiş kefa billahi şehida. Allah şahit olarak yeter. Doğrudur demiş. Tamam, Allah şahit olarak yeter. Al. Vermiş. Ha. Evet. İşte zamanı gelince ya emaneti geri getirmek istemiş. Bulamamış. Hayret içinde e, yani ben şimdi onu kandırdım. Bak o bana güvendi. Ha, yani ben şimdi ne yapayım diye Allah Azze ve Celle ona yardım etmiş. Böyle bir aklına gelmiş odun denize at. Yani işte diyor iyilik yap. Denize at. Ha, balık bilmezse Halık bilir. Ya ya ya, Ya Rabbi diyor denizin önünde duruyor. Ha, e, İnneke ta'lem enni kuntu esleftu min filan elfedin. Filan adamdan bin dinar ödünç almıştım. Fetalebe minni kefilen, benden bir kefil istemişti. Yadmanu hakka ve hakkına e, üstlenen bir kefil. Fekultu lehu kefa billahi kefile. Ben ona Allah'a seni kefil ettim. Benden şahit istedi, ben seni şahit ettim. Ha. O, o senin kefaletine, şehadetine razı oldu. Bana o malı verdi. Ha. Yani ben de bugün ha, evet onun o, o, o razı olmasını, o güvenini, he, o emanetini yerine getirmek istiyorum ama imkanım yok. Ha, e, şey bulamıyorum, ne söyle, e, binecek bir şey bulamıyorum. Sen kefil ve şahitsin, al, ben sana verdim. Ha, ben sana verdim, sen ne o adama ulaştır. Ya o da samimi, o da samimi. Allah'a güvenmek işte böyle olur. Yani e, işte ha sonra sonra bak diyor, bunun devamında diyor o e, e, parayı götüren, o borç alan adam o, o tek onunla yetinmemiş. Tekrar bir bin dinar daha toplamış. Zamanı bulunca gemiye binmiş, gitmiş, o adamı bulmuş. Kusura bakma ya, ben sana mesela malını aldım götürdüm de ama ona vermiş, buyurun demiş. Ha, e, Ama diyor adam demiş ya benim sen kime güvendin, malını kime teslim ettinse diyor o bana o güvendiğin zat yani Allah Azze ve Celle bana malımı getirdi. Ha, bu senin malın sana mübarek olsun. Ha, Allah razı olsun. Ve ben hal mesele diyor ben işte bir gün heh, gittim denize gittim av için odun parçası buldum getirdim yakmak için açtık. O dinar bana diyor ben ben verdim diyor. Ha tamam diyorum yerine gelmiş sen al malını al götür. Yani bu kadar sağlam, bu kadar emin bir insan Allah onu mahcup etmez işte. Ha budur yani. Ha. Ha. Yani hile hurda olmayacak insan ya, sa, sade olacak, insan dürüst olacak. Evet. Art niyet olmayacak, emin olacak, güvenilir olacak. Ya yedi yüz yirmi ikinci hadis-i şerif an Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal el ecma'u cubarun. Ecma dilsiz hayvan, dilsiz hayvan. Cubarun yani onun heder ettiği şey yani yani daman yok yani sorumluluk yok. Yani o e, e, alimlerimiz öyle diyor. Yani fetva e, yani fukaha buradan hadisten alıyorlar işte. Yani gündüz gündüz sen atını bıraktın, yay, yayılıma bıraktın. İneğini yayılıma bıraktın. Gitti yolda bir kaza yaptı. İnek birisini depeledi veya atın birisini depeledi. Yani bir telef, bir malı telef etti. Sorumluluk yok. Sorumluluk yok. Cubar yani sorumluluk yok. Yani heder oluyor. Hayvandır yani. Ama gece diyor olursa hayvanını bağlaman lazım. Sahip çıkman lazım. Gece bir cinayet yaparsa, ha, gündüz sahibi beraber olmasa, sahibi beraber atına binmişsin, atın bir adama çarpıyor, adamı öldürür, yok sen sorumlusun. Ha, bak sahibi beraber değildir, hayvan tek başınadır. Bir telefat yaptıysa sorumluluk yok. Hayvan telef, itlak, sorumluluk yok. Ama sahibi beraberse sorumluluk var. Ha, bu gündüz. Ha, gece ise malına sahip çıkması lazım, bağlaması lazım. Bağlamasa ha, bir şey yaparsa sorumluluk var. Vel bi'ru cubar. Ha kuyu cubardır. Yani kuyu nasıl? Yani kuyu kazmışsın, hmm, söyle tarlanın içinde birisinin hayvanı gidiyor, içine giriyor, düşüyor. Sen mesul değilsin. Değil mi? Kuyu. Ha. Veyahut birisini bir işçiye ne söyle para vermişsin, e, onu ücretli tutmuş, sana bir kuyu kazacak. Kazıyor, kazıyor, kuyunun üzerine he? Onun üzerine devriliyor, yani onun üzerine yığılıyor. He? Kuyu altında kalıyor, ölüyor. Yani orada sorumluluk yok.
Vel madenci, maden bak madenciler bak maden maden ocaklarında çalışanlar var ya, bazen maden çöküyor ya, yani kimsenin suçu yok yani onlar. Orada bir sorumluluk yok. Sorumluluk. Tabii o standart şeyler yerine getirdiği zaman, ha standart sorumlulukları, bazı ölçüler var biz bilmiyoruz. Onları yerine getirdiklerinden sonra çökerse sorumluluk yok. Ve fil rikazi el humsu, rikaz define, define. Ha, define bulur birisi, onda beşte birisi hemen çıkarması lazım. Zekat da hemen çıkarması lazım. Define buldun, ha, o beşte birisi hemen zekat vermesi lazım. Evet. yedi yüz yirmi üçüncü hadis-i şerif an Ebi Humeydin Sa'idi radıyallahu anhu kal İstamele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem raculen minel esli ala sadakati Beni Süleym, Esd kabilesinden. Ha, birisini istamele yani görevlendirdi. Beni Süleym kabilesinin sadakalarını, zekatlarını almak üzere ona görev verdi. Yud'a, o adamın ismi yani Yud'a yusamma İbn-i Lütbeyye, Lütbiye, İbn-i Lütbiye ismiyle, yani böyle bir isim vardı adamın, böyle bir İbn-i Lütbiye ismiyle isimlendiriyordu. Felemma ca'a, adam gelince yani Beni Selim kabilesinin zekatını ona görev vermişti. Git onları al. Adam gelince hasebe. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu karşısına aldı, hesaplaştı. Kimden ne kadar aldın, ne yaptın? Yani demek ki birisine görev verildiği zaman hesap, he, onun hesaplaşma olur yani ha. Yani bir e, e, ne söyle, umum işidir. Müslümanların maslahatı için birisine görev vermişsin, ondan hesap sorman lazım yani hesap ha, soracaksın. Yani arada bir şey var da söyle, masraf var, arada bir söyle güven var. Evet. Ha, e, hesaplaşmış evet. Yani demek ki hesaplaşma var. Yani görevliyle görev verdiği kimseyi hesap ve şeker tabi. Ha, bu tabi eğer şüpheliyse yani ennel muhasebe yetasi emanet. Ha. Yani belki yani hainlik yapmış, belki rüşvet almış, belki yani ya. Ya. Ama emin olunursa, bir insan çok emin, güvenilir olursa hesap sormazsın yani. yedi yüz yirmi dördüncü hadis-i şerif an Enes bin Malik radıyallahu anhu kal gadavtu ila Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem, ben sabah erken gittim bir Abdullah bin Ebi Talha, Ebu Talha'nın oğlu Abdullah'ı götürdüm. Ebu Talha'nın oğlu Abdullah'ı götürdüm. Liyuhannikahu, onun e, Abdullah demek daha yeni doğmuş. Ha, çocuktur. Ha, bebek, bebek, bebek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o tahnik, tahnik budur. Ha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ağzında hurma çiğniyor ve onun ağzına koyuyor. O onun mesela çenesini oynatıyor. Ha, o, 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 o tatlı, o hurmayı yutsun. Yani salih bir, yani Allah Resulü'nün aleyhisselatü vesselam, yani ne mutlu onlara, o insanlara ki Allah nasıl onlara büyük bir şans vermiş. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hurmayı çiğniyor, onun ağzına koyuyor, onun çenesini oynatıyor, çenesini açıyor, yemeğe açıyor. Yani o yedinci günde, ha, bu sünnettir yani. Ha, diyor işte salih, muttaki zatlara da insan götürür, alim, ha, fazıl insanlara da insan götürür ki o teberrük olsun. Yani onun e, e, ne söyle kalbine, içine o, o zatın bereketi, işte onun ağzında çiğnediği, onun e, e, içine girsin, yani onun bereketiyle bereketlensin. Evet. Fevafeytu, ha, diyor ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le karşılaştım. Fi yedihi el misem. Misem dağ aleti, dağ aleti. Dağlama aleti. Ha. Yesimu ibne sadaka. Ha. E, zekat develerini dağılıyordu. Zekat develerini ayaklarından dağılıyor. Ayaklar. Yani belli olsun ki bunlar zekat devesidir yani ha. Zekat olarak gelmiş develeri dağılıyor. Yani işaret ediyor, işaret ediyor. Ha. Develer ayağından dağılıyor ama küçük baş hayvanlar kulağından dağlanıyor. Ha, bilinsin ki bunlar zekat malıdır yani ha. Ebvâbu sadakatil fıtır. Ha, fıtır, fıtır şöyle yani Ramazan'dan iftar açma. İftar açma sadakası. Veya fıtır, fıt, fıtri, fıtrat, fıtrat yani insanın bedenin zekatı. Ben, malın zekatı olduğu gibi bu bedenin zekatıdır. Yani senelik bak Allah Azze ve Celle seni bu sene sağlam hayatını verdi. Ta seneye kadar sen ha, mesela biz geçen Ramazan'da ha, fıtır sadakası bu, bu Ramazan'da da fıtır yani ha, tabi bayram günü gelmekle ha, fıtır sadakası bize vacip oluyor. Beden zekatıdır. Beden beden vergisi ya. Ya Allah sana hayat vermiş, sen bedenini korumuş. Ha, vergini ver yani. Beden vergisi. Mal zekatı bu beden zekatıdır. Ha. Ani İbn Ömer radıyallahu anhuma kal, kale farada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zekatel fıtri. İşte fıtır zekatını farz etmiştir. Sa'an min temrin. Takdir etmiş. Sa'an min temrin. Hurmadan bir sağ, dört avuç. Bak hurma dört avuç. Ev sa'an min şairin. Ha. Sonra arpadan dört avuç. Anil abdi farz kılmış abd. Abdin üzerine de vel hurri yani sen sen abdin, sen onun zekat fitresini vereceksin ha.
Hür üzerine ve zekeri ile ilgili ki en tuadda eda edilmesi edilsin kable hurucun nas ile salah. İnsanlar bayram namazına çıkmazdan evvel. Ha, yani afdal olan odur. Ha, yani o çünkü fakir fukara veriyorsun. Yani bayram bayram harçlığı ya, bir bayram harçlığı oluyor ya. Yani onun namazdan evvel yani mümkün mertebe çıkarmak lazım. Namazdan evvel çıkarmasa bile namazdan sonra yine çıkarması lazımdır. Ama fazileti kaçıyor yani ha. yedi yüz yirmi altıncı hadis-i şerif an Ebi Said'in el-Huduri radıyallahu anhu kal kunna nuhricu, biz çıkarıyorduk fi ahdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yevmel fıtri, bayram gününde sa'an min taamin. Ah, sa, taam işte yiyecek artık arpadır, buğdaydır bir sa. Ve kâle Ebu Said radıyallahu anhu ve kâne taamuna taamena eşşair ve zebib vel akit ve temr. Ha, bizim yiyeceğimiz arpaydı. Ve zebib üzüm, kuru üzüm. Vel akit, ha, kurutulmuş süt. Kurutulmuş süt, yoğurt. Kurutuyorlar böyle. Ondan sonra temir, bir de hurma. yedi yüz yirmi söyle yedinci hadis-i şerif. An İbn Ömer radıyallahu anhu kal farada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadakatel fıtır. Ha, sadaka fıtrı farz etmiş sa'an min şairin. Bak ya söyle, arpadan bir dört avuç. Ev sa'an min temr, hurmadan dört avuç. Ale sagir vel kebir, küçük, büyük. Yani ha, sen yani adamın çocuğu var, küçük bebeği var bile, ha, onu, onun da fitresini vermek lazım. Vel hurri vel memluki, hür olsun, memlük, ha, köle olsun. Yani taam denildiği zaman işte o yörenin yiyeceği. Ha, bugün bizim yiyeceğimiz mesela buğdaydır. Ha, buğdaydan bir sağ mesela dört avuç değil mi? Ha, yani e, e, ondan sonra yani e, o fakir fakirlerin bayram harcı, bayram günü yiyeceği, bayram günü yiyeceği, karın doyurma. Ha, bugün işte e, e, buğday, o zaman buğday kıymetliydi, o zaman arpa kıymetliydi. Yani o zaman yoktu, yiyecek yoktu. Ha, bugün de para verilir. Para da İmam Ebu Hanife'ye göre para da verilebilir. Ha, parayla her şey alınır. Ha, Diyanet yüz otuz lira takdir etmiştir. Yani ha, normaldir. Bu normal bir. Ama daha durumu daha iyi olanlar elbette ki ya, yani yüz otuz lira yani oturup bir yemek, yani bir yani normal e, yemek yemesi yani en az yüz otuz liradır. Yemek yani de biraz mesela sulu bir yemek, bir pilav, ondan sonra yanında bir ayran mesela, yani yüz otuz lira en düşüktür yani, ha düşüktür. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.